Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Konumuz H I V ve buna bağlı meydana gelen mutasyonlara dair konuşacağız. Aslında birkaç anahtar kelimem var. Bunları size hatırlatacağım ve bunların sonucunda bu bilgi sınavda soru olarak karşıma nasıl gelir bunun üzerine konuşacağız. Şimdi virolojiye dair yazılı olmayan bir altın kuralımız var. Çoğu kez virüsün dışında ne varsa birincisi aşı, ikincisi antikor oluşumunda temel hedef en dıştaki yapılar şeklinde sıklıkla karşımıza geliyor. Mesela H I V diploid yapıda R N A'ya sahip zarflı bir virüs örneğidir. Dolayısıyla en dışında bulunan yapıları glikoprotein yüz yirmi ve glikoprotein kırk bir olmak üzere. İşte bunlardan glikoprotein yüz yirmi hedef reseptöre tutunmasından sorumludur virüsün. Hedef reseptörden kastımız C D dört reseptör, bir de bununla birlikte koreseptörler olacak şekilde. Eski tarihli sınav sorusudur. Hadi bir kez daha hatırlayalım. Makrofaj için koreseptörümüz C C R beş, T lenfosit için koreseptörümüz de C X C R dört olmak üzere. Konumuza dönecek olursak glikoprotein yüz yirmi aracılığıyla C D dört artı koreseptöre tutunan H I V ardından glikoprotein kırk bire aktive olur ve glikoprotein kırk bir aracılığıyla hedef hücrede füzyonla hücre içerisine girer. O halde en dışta yer alan özellikle glikoprotein yüz yirmi ve bununla birlikte glikoprotein kırk bir aslında temelde aşıda antikorda temel hedefimizdir. Peki konumuzla ilişkisi nedir? İşte bahsi geçen arkadaşlar glikoprotein yüz yirmi ve glikoprotein kırk biri kodlayan gen E N V genidir. Zaten envelop zarf demek. Buradan geliyor. Zarf yüzeyinde ne var? Glikoprotein çıkıntılar var. Peki bahsi geçen E N V geninin özelliği nedir? Cevap aşırı derece değişken oluşudur. Yıldızlarımı attım. Peki aşırı derecede değişken olması nedeniyle glikoprotein yüz yirmi ve kırk bir aşırı değişir. Dolayısıyla bir, H I V'in etkin efektif bir aşısı yoktur. İki, anti-H I V antikorlar H I V'e karşı yeterli düzey koruma sağlamazlar. Peki bunu gelin güzel bir soru yapalım. Virüsün E N V gen mutasyonunun klinik sonucu nedir? Cevap virüs nötralizan antikorlardan kaçmaktadır. Çünkü yazılı olmayan altın kuralım neydi? En dışta ne varsa antikorda temel hedef odur. H I V zarflı bir R N A virüsüdür. Dolayısıyla en dışında bulunan yapı glikoprotein yüz yirmi kırk bir aşırı değişkendir. Böylelikle nötralizan antikorlardan kolaylıkla kaçabilmektedir. İkinci bahsedeceğim özel gen ise pol genidir. Polimerazdan aklımızda kalsın. H I V'in pek çok önemli enzimini kodlayan bölge. Reverse transkriptaz gibi, integraz gibi, proteaz gibi arkadaşlar.
Reverse transkriptaz R N A'dan D N A sentezine yol açar. Dolayısıyla diğer adı R N A bağımlı D N A polimeraz şeklinde de ifade edilir. İşte bahsi geçen pol bize pol genini anımsatacak, polimerazdan aklımızda kalacaktı. Pek çok anti-H I V ilacı reverse transkriptaz, integraz ya da proteaz üzerinden etkinlik gösterir. Dolayısıyla sorum gelsin. Pol geninde meydana gelen mutasyon hangisiyle sonuçlanır? Cevap antiretroviral tedaviye dirençle sonuçlanır. O halde H I V'e dair iki önemli gen öğrendim. Dersimizin özeti E N V ve pol olmak üzere. E N V envelop zarftan aklımızda kalacaktı. Glikoprotein yüz yirmi ve kırk biri kodlar. En dışta ne varsa antikorda temel hedef odur. Dolayısıyla E N V mutasyonu sonucunda virüs nötralizan antikorlardan kaçar. Pol ise polimerazdan aklımda kalsın. Pek çok enzimi kodlar. E, bahsi geçen enzimlerde antiretroviral tedavide temel hedeflerdir. Sonuç, polgen mutasyonu sonucunda antiretroviral tedaviye direnç meydana gelir arkadaşlar. Evet, bir videomuzun konumuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli bir video olmuştur. Bir sonraki konumuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.